Derin uykuya geçmenize yardımcı olacak 9 içecek. Uykuya dalmakta sorun yaşıyorsanız ve bu durum günlük yaşamınızı ciddi derecede etkiliyorsa sizin için derin uyku uyumanıza yardımcı olacak 9 doğal içecek türü paylaştık. Düzenli içtiğiniz takdirde uykunuzda düzelmeler olduğunu görünce çok şaşıracaksınız. İşte o içecekler. Ilık süt. Ilık süt derin ve rahat bir uyku sağlamanız için en iyi seçeneklerden biridir. Beyindeki serotonini artıran triptofan içerir ve bu madde vücudunuza esenlik hissi yaratır. Nane çayı. Nane çayı, anti-enflamatuar özellikleri nedeniyle mide ağrılarını hafifletir, kas ağrılarını hafifleterek yoğunluğunu azaltır ve vücudun düzgün bir şekilde rahatlamasına izin verir. Vişne suyu. Süt gibi vişne suyu da triptofan içerir. Bu nedenle, uyku kalitenizi artırarak melatonin hormonu üretir. Vişne suyu, uykusuzluğu tedavi etmek için çeşitli çalışmalarda test edilmiştir ve geceleri daha fazla saat dinlenme sağlayarak, uykusuzlukla mücadele etmek için en etkili seçeneklerden biri olduğu kanıtlanmıştır. Hindistan cevizi sütü. Hindistan cevizi sütü içerdiği magnezyum ve potasyum sayesinde kasları rahatlatır ve daha iyi bir uyku çekmenizi sağlar. Bunun dışında böbreklerde kan basıncını ve şişmeyi azaltır, çok miktarda doğal elektrolit sayesinde vücudun dengelenmesine ve rahatlamasına yardımcı olur. Yeşil çay. Antioksidanlarla dolu olan yeşil çayı günün her saati için tercih edebilirsiniz. Bununla birlikte, uyku söz konusu olduğunda kafeinsiz yeşil çay en iyi içeceklerden biridir. Uzun ve dinlendirici bir gece uyku geçirmenize yardımcı olan yeşil çay, fiziksel stresin salınmasını teşvik eden teanine içerir. Papatya çayı. Papatya çayı vücut üzerinde rahatlatıcı bir etkiye sahiptir. Genellikle mide ağrıları için önerilir çünkü sindirime yardımcı olur ve iç gerilimleri hafifletir. Bununla birlikte, papatya, uykusuzluk ve kaygı gibi stres semptomlarını azaltmada çok etkili olduğunu kanıtlamıştır. Kediotu çayı. Kediotu kökü çayı, antioksidan ve valerenik asit miktarı göz önüne alındığında, doğal ve derin bir uyku için şiddetle tavsiye edilir. Ayrıca şişkinliği, fiziksel ve zihinsel stresi azaltır.
Muzlu badem sütü. Muzlu badem sütü sayesinde daha rahat ve derin bir uykuya geçiş yapabilirsiniz. Muz içerisinde kasların gevşemesi için iki mineral içerir, potasyum ve magnezyum. Ayrıca triptofan da bulunur ve böylece fiziksel stresi azaltan sakinleştirici bir etki yaratır. İçerisindeki lif ve karbonhidrat miktarı sayesinde uyku halinde tokluk hissi yaratır. Eşvaganda çayı. Eşvaganda, çok çeşitli fiziksel rahatsızlıklar için tıbbi olarak kullanılan eski bir bitkidir. Kortizolü, dolayısıyla stres ve kaygı duygularını azaltma yeteneği ile bilinir. Daha huzurlu bir gece uykusuna katkıda bulunan, zihni dinlendirmek ve gevşetmek için çok etkili bir besindir.